Paket servis kısmında orada hazırlıklar ne süreçte? Seyidoğlu Gıda Genel Müdürü Mehmet Göksu bizlerle birlikte. Mehmet Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, merhabalar.
Ee, Mehmet Bey, e, ilk dönem e, kapanmalar sırasındaki belki verilerden analiz yapmak gerekirse de dün kimi yeniden tedbirler alındı. Bu doğrultuda da on ila yirmi saatleri dışında kimi kısıtlamalar getirildi. Restoran ve diğer yanda da kafelerde paket servis olacak sadece. Dolayısıyla gıda sektörü ve tatlı gıda üzerinde de tatlı sektöründe etkisi ne olur? Belki ilk dönemdeki bu kapanmadan elinizde elde ettiğiniz veriler ışığında da bize detaylı bilgi aktarabilirsiniz.
Evet hanım, ilk dönemde özellikle Mart ayının on sekizinde Türkiye'deki ilk vaka başladıktan itibaren e, kısıtlamalar gelmeden önce zaten market sektöründe ciddi anlamda bir artışla sağlanmıştı. O dönemde tüketici yavaş yavaş bilmediğimiz bir şey olduğu için bir anda panik alışverişleri olmuştu. Ve marketlerde satışlar özellikle ilk on beş günlük o dönemlerde yüzde yüz, yüzde üç yüz gibi bazı kalemlerde çok büyük artışlar olmuştu. Tabii restoran, pastane, kafe durumlarında ise gün geçtikçe gidişatlar azalmıştı. Ama tabii tekrar e, Nisan ayındaki yaşadığımız dönem gibi e, şu anda öyle bir dönem yaşayabilir miyiz? E, vallahi açıkçası çok e, Nisan ayındaki gibi panik alışverişlerin olacağını e, düşünmüyoruz ilk etapta. Çünkü ülkemizde şu anda ham maddelik olarak ve e, üretim anlamında hiçbir sorun, hiçbir sıkıntı oluşmadı. E, de, ama bugün itibariyle baktığımızda, geçen haftalara göre baktığımızda bugün sabah itibariyle marketlerde e, bir hareketliliğin olduğunu şu anda bu saate kadar yaşandığını görebiliyoruz. E, de, önümüzdeki dönemlerde tabii cumartesi pazarın e, yine e, az da olsa e, kısıtlamadan dolayı marketlerde işlerin e, artacağını ve restoran, kafelerde işlerin paket servisi döneceğini e, de bu açığında e-ticaret ile e, kapanacağını e, düşünüyoruz. Bu dönemdeki hazırlıklarımız da biz hem şirket olarak hem sektör olarak da paket serviste özellikle dijital ortamda e, de e-ticarete yöneleceğini düşünüyoruz.
Evet, özellikle değil mi? Marketlerde bu günlerde yeniden e, bir e, hareketlilik daha çok olacaktır diyorsunuz. Dolayısıyla şunu da sormak istiyorum. Yılın genel bir değerlendirmesini yapmak gerekirse tatlı sektörü dediğimizde sizin birçok ürün gabınız var, reçeller var, tatlılar var. Hakikaten akla gelen her tatlının hem yurt içi pazarı hem de ihracat anlamında sunuyorsunuz. E, bu yılın ilk on bir ayını bu kapsamda nasıl geçirdiniz? Sektör büyüme mi yoksa daralma mı gösterdi genel itibarıyla?
Ee, Bizim iki farklı iş kolumuz var. Bir mağazacılık kolumuz var. Bir de e, toptan e, üretmiş olduğumuz helva, reçel, tahin, pekmez aşağı yukarı üç yüz elliye yakın ürün üretiyoruz. Ürün üretmiş olduğumuz e, ürünlerin içerisinde tahin, pekmez, helva özellikle satışlarımızın Mart ayından itibaren yüzde otuz, yüzde elli gibi bir artışları e, sağladık. Çünkü tüketicinin özellikle e, bağışıklık sistemini güçlendiren ürünlerde keçi boynuzu pekmezi, tahin, pekmez bu tarz ürünlerimizde Nisan ayında, e, Mayıs ayında yetişemedik. Yani çok ek vardiyalar koyduk. Yeni artan kapasitelerimizi sağladık. Bu ürünlerdeki artışlarımız daha fazlaydı ama şirket olarak ortalama ilk on bir aylık olarak yüzde otuz gibi büyümemiz gerçekleştiriyoruz. E, mağazacılıkta özellikle o açığı e-ticaret açığıyla kapatmaya çalıştık. E, ev dışı sektörümüz var. Kafe, otel, restoran bölümlerimiz, buralara vermiş olduğumuz piknik ürünler, e, gruplarımız var. Bu ürünleri de askeriyelerde e, ve daha farklı yerlerde o açıklarımızı kapatmaya sağladık. O yüzden tabii ki on bir aylık dönemde şirket olarak yüzde otuzluk bir büyümeyi gerçekleştirdik. Ama e, bunun haricinde ihracata özellikle e, otuz beş ülkeye ihracat yapıyoruz. E, Avrupa'da özellikle çok yaygın ürün çeşitliliğinde e, yaygın bir ağımız var. E, tabii Türkiye'deki gibi kapanmalar <laughs> olmadan önce İngiltere'de, Almanya'da geçen ay bu kapanmalar başladı. Geçen ay itibariyle İngiltere, Almanya, Fransa'ya iş yapmış olduğumuz Avrupa ülkelerinde ciddi talep artışları oluştu. Orada da Türk halkımızın Türklere vermiş olduğumuz oradaki tahin, pekmez bu tarz ürünlerde e, buradaki yayınlarımız da e, sayesinde e, orada da e, artık tüketicilerimizin bu e, artışlarını sağladığını görüyoruz. Özellikle İngiltere'de e, <clears throat> üretmiş olduğumuz reçellerimizde, reçel çeşitlerimizde artışlarımız devam ediyor. İngiliz pazarına orada e, girebiliyoruz. Tahin pekmez karışımlarını, tahin pekmez karışımlarını yurt dışında tanıtıyoruz. Helvamızı burada tanıtıyoruz. Bunları e, sağlamaya çalışıyoruz. Bir de özellikle bugün itibariyle biz de e, yeni bir e, bir çocuk kahramanlarını özellikle çocuklara tahinli, pekmezi, helvayı sevdirebilmek için e, Rafadan Tayfa diye bir kahramanı e, sağladık. Bu e, ürünlerimizle beraber e, soğuk kış günlerinde çocuklarımıza tahin pekmezi sevdirebilmek için, biraz daha tahin pekmezi bilindik hale dönüştürebilmek için bu tarz ürünlere e, yöneliyoruz.
Evet.
O yüzden ilk on bir aylık dönemde
Çok ürün çeşitliliğinde ürün çeşitliliğini daha genişletiyorsunuz anladığım kadarıyla.
evet <laughs> bu, bu genişliği sağlıyoruz.
Şunu da söyleyeyim. Evet, evet.
Buna göre sağlıyoruz. Çünkü pandemi döneminde biraz daha büyük ambalajlara da yöne, yönelildi. İnsanlar biraz daha daha büyük ambalajlar sağlamaya çalıştı. Özellikle doğuda bu tarz ürünlerin daha çok ön plana çıktığını gördük. Biz de çalışmalarımızı bütün yaz boyunca ağırlıklı bu dönemde yönlendirdik.
Peki gıda enflasyonundan çok bahsediyoruz. Bu kapsamda yılbaşından bu yana Genel itibariyle her ürün çok farklı kuşkusuz. Reçel ayrı, tatlı ayrı, işte tahin pekmez birçok ürün söylüyorsunuz. Fiyatlarda ne kadarlık bir artış oldu ve hangi maliyet kalemlerinde artış yaşadınız?
Ee, Biz fiyat öngörümüzde tabii dövizin bu kadar yükseleceğini belli bir dönemde öngöremedik ve fiyatlarda bu kadar artış olacağını tahmin etmiyorduk. Özellikle bizim girdilerimizde ambalaj malzemelerinin, Türkiye'deki birçok ambalaj malzemesinin kap, e, ambalaj dediğimiz zaman da plastiğin birçok çeşit içerisine giriyor. Bunlarla beraber baktığında Euro'nun artması, doların artmasıyla beraber ciddi anlamda e, fiyatlarda bir e, ham madde fiyatlarında artış sağladı. Ama biz şu güne kadar hem maliyetlerimizle hem kendi stoklarımızla beraber bunu hep kendi içimizde süspanse etmeye çalıştık. E, doların tekrar böyle bir anda e, geri düşmesiyle beraber de zam yapmadık ürünlerimizde. E, de tabii önümüzdeki dönemde e, çünkü birçok ham madde Türkiye'de e, almış olduğumuz susam e, dolarla geliyor. Kullanmış olduğumuz ambalajlar dediğim gibi bu şekilde e, geliyor. Kakao e, kullanıyoruz krema ürünlerimizde aynı şekilde. Bunlar hep e, dövize bağlı olduğu için e, o yüzden fiyat endeksinde şu an için kendimizi koruduk. E, önümüzdeki dönemde de e, tekrar dövizde bir oynaklık olmazsa fiyatların bu şekilde koruyacağını e, düşünüyoruz. Ama özellikle e, gıda tarafında diğer sektörlere göre baktığımızda fiyat artışlarının çok yüksek olduklarını duyuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum detaylı bilgiler e, aktardığınız için. Gıda sektöründe, tatlı özelinde, tatlı sektörü özelinde Seyidoğlu Gıda Genel Müdürü Mehmet Göksu'yu da uğurlayarak Bir İş Dünyası'nı bugünlük burada noktalıyorum.
Hı hı.
Yarın aynı saatte yeniden sizlerle birlikte olacağım. Hoşçakalın.